Korkan var mı korkan? Korkuyor musun?
Yok abi.
Korkuyor musun? Korkuyor musun? Goril korkuyor musun? Doğruyu söyle.
Ama Esecek olan rüzgarı merak ediyorum.
bence korkuyor arkadaşlar. Woo! Korkuyor musun?
Korkuyorum.
Korkuyor musun? Ben de korkuyorum. Korkuyor musun?
Evet.
O da korkuyormuş arkadaşlar.
Geliyor.
Goril! <laughs> Arkadaşlar mutlaka denemeniz gereken bir şey. Efsane. Yani kesinlikle efsane. Müthiş. Goril ne hissediyorsun?
Çok iyi.
Ha?
Çok Çok iyiydi abi.
Efsane değil mi? Esas olan da geliyor. Rengi değişmiş. Emir ne hissediyorsun? Beğendin mi?
Çok çok iyi.
Çağrı ne hissediyorsun?
Çok iyiydi.
Müthiş değil miydi ya? Aynen. Erol ne hissediyorsun?
Abi çok iyi.
Müthiş değil mi?
Büyükşehir Belediyesi'nin ellerine sağlık.
Eyvallah. Maxim ne hissediyorsun?
Vallahi çok güzel hissediyorum kendimi.
Güzel mi? Beğendin mi?
Süper.